İnsanın diğer varoluş formlarından hiçbir farkı olmadığını anlattığım son videomdan sonra çok soru geldi. Bir kısmını cevapladım, bir kısmını cevaplayamadım ama e, en önemlileri içinde aslında insanın idrak ettiği, farkındalığın olduğu, dolayısıyla diğer formlardan farklı olduğu gibi bir yanılsama. Bu önemli bir konu. O yüzden bununla ilgili bir video çekmek istedim. Hemen hani konu sıcağı sıcağına takip etsin diye. Genelde bu ayrı ben hissi o kadar yoğun ki kendini varlık gibi hissediyor insan. Ve bu yüzden de hani idrak, farkındalık gibi durumları kendine ait sanıyor. Yani bu bedene ait bir farkındalık varmış ve idrake varanlar, idrak edenler sanki bu bedendeki kişilermiş gibi. Halbuki baştan beri söylediğimiz ayrı ben sadece bir illüzyon, olan tek bir varlık. Tek bir varlık. Dolayısıyla burada bir idrak eden ya da burada bir fark eden yok. İdrak olduğunda farkındalık kendi kendini fark ediyor. Yine rüya metaforuna gidiyorum. Kendi kendinizin rüyanızda uyanmanız gibi. Yani varoluş deneyimlerken uykuya dalıyor, bir şekilde ödün veriyor. Çünkü teklik boyutunda deneyim yok. Rüyaya dalıyor gibi kendini nesne ve özneye bölüyor iki şeye ve burada bir deneyim yaşıyor. Kendi kendine bir oyun oynuyor gibi. Bir rüya görüyor. Siz rüyaya daldığınızda işte özne ve nesne diye zihniniz ikiye bölünüyor. İşte ormanda yürüyorsunuz siz olarak. Ormandaki ağaçlar ve siz ikisi de aslında rüyanın durumu, yani kendi zihniniz. Birini diğerinden ayırt edip de bu daha önemli diyebilir misiniz? Böyle bir şey yok. Hepsi tek, kesintisiz, bölünemeyen bir zihin. Rüyaya dalanın zihni. Yani ormandaki ağaçlar ve hayvanlar özne olarak onları algılayan gibi görünen karakterden eksik ya da fazla değil. Hepsi tek bir şey aslında. Tek bir zihin. İşte aynı şekilde o büyük zihinden bahsederken ona her türlü e, isim verebiliriz ama hepsi yanlış olur diyoruz. Ne olduğunu bilemiyor rüya karakteri onun aslında. O varoluş dediğimiz, enerji dediğimiz, farkındalık dediğimiz şey kendi kendine farkına varıyor. Burada Rupert Spira'nın güzel bir metaforu var. Tam yeri geldi ve onu söyleyeyim.
John Smith ve Kral Lear. John Smith tiyatrocu, evinde huzur içinde oturuyor. Tiyatroya gidiyor. Kral Lear'ın kıyafetlerini giyiyor. Ve sahneye çıkıyor, başlıyor işte Kral Lear'ın hayatını oynamaya. Oyun bitiyor. Kulise gidiyor. Arkadaşı da onu tebrik etmeye geliyor. Ve eee, bir bakıyor, John Smith kendini unutmuş. Kral Lear'ın dertleriyle dertleniyor işte. İngiltere kralı halkıyla sorun var. Kızlarıyla büyük kavga içerisinde. Fransa'yla savaşta ve bütün bunlar büyük bir problem Kral Lear için ve bunları anlatıyor. Arkadaş şaşırıyor, diyor ki bir saniye, sen Kral Lear değilsin. Unuttun mu kim olduğunu? Bir hatırla bakalım kim olduğunu. Ve işte bu işte self-inquiry dediğimiz kendini araştırmak, dönüp kim olduğuna bakmak. Ar- işte gide gide o soğan kabuğunu soyarak fazlalıklardan kurtula kurtula. Çünkü Kral Lear diyor ki işte şunlar şunlar şunlar. O diyor ki hayır, bu senin düşüncelerin. Bunlar e, senin duyguların. Bunlar değilsin, bunlar değilsin, bunlar değilsin. Vedanta'da neti neti proses diye geçer bu. İşte bizde soğan kabuğunu soyup fazlalıklardan kurtulmak. En sonunda o özü bulduğunda Kral Lear, "Ah, ben John Smith'im." Peki bunu bulan John Smith mi, Kral Lear mı? Bu böyle bir şey. Kral Lear diye bir şey yok ki zaten. Zaten en baştan beri olmadı. O sadece bir karakter. John Smith onun karakterine girdi. Oyununu oynadı ve ondan sonra çıkarmayı unuttu. Öyle devam ettiğinde hayata acılar içerisinde devam ediyor. Bu güzel bir metafor. Tabii ki sınırları var. Tam bir metafor ama güzel anlatıyor. Yani en başından beri zaten Kral Lear diye bir şey yok. John Smith var. Dolayısıyla en başından beri sadece farkındalık var. İnsan diye ayrı bir varlık yok. Onun içerisindeki formlardan biri varoluş kendi kendini deneyimlemek için formlar oluşturuyor. Ve insanın o diğer formlardan bu yüzden farkı yok. İdrak yeteneği buna ait bir şey değil. Farkındalık yeteneği Azize Sahin karakterinde yok. Olan farkındalığın kendi kendini fark etmesi. Yani uykuya dalıp kendini unutan farkındalığın kendi kendini fark etmesi. Kendi kendini fark etmek için bu arada bu formlara ihtiyacı yok. Formlar sadece deneyimlemek için var. Yoksa farkındalığın özü zaten farkındalık. Kendi kendini fark edebiliyor. Sadece uyuduğu rüyasından işte lucid uyanıklık gibi uyanıyor bazı karakterlerde.
Karakterle ilgili hiçbir şey yok burada. Karakterin yaptığı, yapmadığı hiçbir şeyle ilgili değil. Dolayısıyla orada id- idrak olmayan karakterde, yani kendi kendine farkına varmadığı karakterlerde de bir sorun yok aslında. Aslında hiçbir zaman bir sorun yok çünkü sadece farkındalık var. Bazı karakterlerde gevşiyor, bazı karakterlerde sıkışık kalıyor. Bunun bir sakıncası yok. Her zaman o. Her şey o. Hiçbirinde bir sorun yok aslında. Dolayısıyla hani bir pratik yok ama en iyi pratik rahatlamak diyor Richard Sylvester. Bu çok önemli. Bu bilgi düzeyinde bile olsa, yani zihin düzeyinde bile olsa bunun farkındalığıyla rahatladığın zaman bile, çünkü zaten evdeyim. Zaten yapacak bir şey yok. Ama ben inançlardan çok deneyime güvenirim. Bu yüzden bana inanın demiyorum. Kendi deneyiminize güvenin diyorum. Ve hani yine de her ne kadar ödün vererek söylüyor olsak da farkındalık tarafında kaldığınızda, yani nedir? Bütün her şeyi fark eden, bu gözlerden gören aslında farkındalığın kendisi. Deneyimle ilgilenmekten çok farkındalığı, onun farkındalığı, orası çabasız bir yer. Orada mıyım acaba diye şüphelenmeyin. Çünkü zaten oradasınız. Her an fark ediyorsunuz. Farkeden o. Bu karakter üzerinden fark ediliyor ve karakter kendini ayrı bir varlık sanıyor ki ha ben fark ediyorum. Ben deneyimliyorum. Hayır, deneyimleyen farkındalığın kendisi. Ve filmden çekip dikkati ekranı ekranda tuttuğunuzda o zaman deneyim başlıyor yavaş yavaş. Bir süre sonra anlayacaksınız her şey farkındalık. Ve o yüzden ikna etmeye çalışmıyorum. Sadece bir ipucu veriyorum aslında. Siz kendiniz deneyimleyin. İnançları bırakın bir kenara. Sinan Hoca'yla biraz tartışıyorduk. Ben bu hani kadim gelenekler evet güzel zihinsel zemin sağlıyor ama şöyle de bir tarafı var diye düşünüyorum. Körleştiriyor insanı. Yani bir yerden bir yere gitmeyi sağlıyor. Buna okey. Yani ben şimdi otobüse binip sahile gitmeye çalışsam, sahile gittiğimde o otobüsten inmem gerekir artık. Eğer bir yere kadar bizi getirdi, orada onu bırakmamız icap ediyorsa bırakmamız gerekiyor. Çünkü inanç Bence yetersiz burada. Burada deneyim önemli. En başında bu YouTube kanalını açtığımda ilk koyduğum videoya geri dönüyoruz. Deneyim mi daha önemli, inanç mı? Ki inanç dediğimiz hani metaforik olarak anlatılan gelenekte ve herkesin farklı yorumladığı bir şey. Ve herkes kendine mantıklı gelen taraftan inanıyor. Birbirlerinin inançları farklı aslında biraz. Ama deneyime gelince iş, deneyim başka bir şey. Bu yüzden ikna olmaya çalışmayın. Deneyimleyin sadece. Deneyimlediğiniz anda burada konu kapanıyor. Ayrı bir birey yok. Her şey farkındalığın kendisi. İdrak eden bir insan yok. Ve bir araç kullanıyorsak da eğer işte ne bileyim dini gelenekler bir şey, ben oralara girmeyi sevmiyorum ama mecburen girdim bu konuyla beraber. O bir yere kadar taşıyorsa orada onu bırakmak ve artık deneyime güvenmek gerekiyor. İşte sakıncası bu. O kadar büyük bir şartlanmanın içindeyiz ki o kadar fazla şartlandırıyoruz. O kültürle, o gelenekle büyüyoruz çünkü. Bırakamıyoruz. Vicdan azabı çekiyoruz. İçimiz rahat etmiyor. Ama deneyim geldiğinde o ağır basıyor. Çünkü bende de öyle oldu. Deneyim gelene kadar hep çok şüphelerim vardı. Deneyim başladıktan sonra kendiliğinden düştü zaten. Bu yüzden farkındalıkta kalmaya devam ettikçe o arka plan dediğimiz şey ön plana geçiyor. Ön plandaki deneyim ve işte bu dünya arka plana geçiyor. Ama hala karakter yaşıyor tabii. Bütün bunları yapıyorum, yani yaptım diyen bir karakter, yapın diyen bir karakter yok aslında. Bunlar oluyor ve ben yine ödün vererek söylüyorum ama varoluş düzeyinde zaten ayrı bir şey yok. Bunları yapacak özgür iradesi olan bir birey yok. Ama rüya tarafında, rüya karakterinde hikaye var ve sanki bunlar bunlar yapılınca oluyormuş gibi görünüyor. Benim hikayemde öyle olduğu için ben de bunları söylüyorum. Ama bir de şöyle bir şey var. Artık e, Rupert Sheldrake'in Morfik Rezonans Kanunu diye bir şey var. Hani bir şey dünya üzerinde çok yapılmaya başladığı zaman, dünya üzerinde derken işte hayvanlar üzerinde, işte ne bileyim ben bir yerde patates bulup yiyen e, maymunlar diyelim ki hayatta kalıyorsa, işte dünyanın öbür ucunda aynı şekilde o patatesi bulup birbirleriyle iletişim kurmadıkları halde, birebir görmedikleri halde aynı şeyi yapan işte maymun grupları var. Yani aslında dünya üzerinde, evren üzerinde Bir şey yapıldığında birebir iletişim olmasa bile orada bir uyanış ortaya çıkıyor ve sanki bana öyle geliyor ki bu non-dual deneyim artık yavaş yavaş genişliyor ve hani bu konuda özellikle İngilizce kaynak çok fazla ve buralarda çok konuşuluyor demiştim. Şimdi Türkiye'de de baktım, aslında aynı şey geçerli ve aslında bu büyük bir uyanış ve bütünlük içerisinde artık kolay bu deneyime uyanmak. Burada bir şey olmadığını, burada bir varlık olmadığını uyanmak, o morfik rezonans kanunu çerçevesinden baktığımızda daha kolay artık. Çünkü bir sürü karakterde çözülen enerji var günümüzde. Bir sürü var. Geçmişte bu biraz daha sanki zordu. Yani işte bir şeyler değişiyor gibi hikayenin içinde ya da işte enerji, o büyük varoluş enerjisi başka bir şekilde deneyimliyor belki de. O tarafı bilmiyoruz. Ama bunun tek yolu, bence tek portal, benim hikayemde olan şey farkındalıkta dikkatimi tutarak kalmaktı. Bu yüzden ödün vererek sanki bunu yapacak bir birey varmış gibi bunu söylüyorum. Ve zaten olacak bir şeyse diğer karakter de bunu anlıyor ve yapıyor ve deneyimliyor. Neticede olan oluyor. Ama sonuca geldiğimizde konunun başında ne dedik? Ayrı bir varlık yok. Sadece tek bir enerji var. Kendi kendini deneyimleyen, kendi kendini deneyimlemek için işte formlar yaratan, nesne ve özneyi gibi ayrılıyormuş gibi görünen. Ama bunların birbirinden farkı yok. Yani insan idrak etmiyor, insan farkında değil. İnsan aracılığıyla, bu karakter aracılığıyla deneyimleyen varoluşun kendisi. Umarım yeterince açıklayıcı olmuştur. Bazen çok konuşunca fazla laf <clears throat> kalabalığı oluyor ve anlamak daha zor oluyor. O yüzden çok uzun videoları sevmiyorum. <clears throat> Ama bu biraz öyle oldu galiba. Yine yazın ne anladınız? Nerelere varıyor? Din çerçevesinden bakmamaya çalışın. Ben o jargonu o yüzden kullanmayı sevmiyorum. Orada çok büyük şartlanmışlıklar var. Oradan gittiğimizde varamıyoruz sanki. Başka yollara sapıyoruz. Çünkü çok hikaye var orada. Umarım anlatabildim. Yine başka bir kayıtla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.